Et-Dersül Üşrûne yirminci ders. Leyle ya Selme efi fasliki dalibetun mines-sini vel yabani. Ey Selma, senin sınıfında Çin'den ve Japonya'dan bayan öğrenciler var mıdır? Selme, neam. Evet. Fi fasline hamsü talibetin mines-sini. Bizim sınıfımızda Çin'den beş bayan öğrenci vardır. Ve erbe'u talibetin minel yabani. Ve Japonya'dan dört bayan öğrenci vardır. Ve semani talibetin min Endonezya. Ve Endonezya'dan sekiz bayan öğrenci vardır. Leyle ve fi fasline selâsü talibetin minel Hindi. Ve bizim sınıfımızda Hindistan'dan üç bayan öğrenci vardır. Ve sittu talibetin minel Filippini. Ve Filipinler'den altı bayan öğrenci vardır. Ve seb'u talibetin min Türkiye. Ve Türkiye'den yedi bayan öğrenci vardır. Selme, kem uhten leki ya Leyle. Ey Leyla, senin kaç kız kardeşin vardır? Leyle, li selâsü ehavatin. Benim üç kız kardeşim vardır. Selme, ve kem ehan leki. Ve senin kaç erkek kardeşin vardır? Leyle, li hamsetü ihvetin. Benim beş erkek kardeşim vardır. Selme, leki selâsü ehavatin ve hamsetü ihvetin. Senin üç kız kardeşin ve beş erkek kardeşin var. Leyle, neam, evet. Ve kem ehan ve uhten leki. Ve senin kaç erkek ve kız kardeşin var? Selme, li erbeatü ehvetin ve erbe'u ehavatin. Benim dört erkek kardeşim ve dört kız kardeşim vardır. Leyle, li zemiletün ismuha Haticetu. Benim bir arkadaşım var. Onun ismi Hatice'dir. Leha semaniyetü ehvetin ve semani ehavatin. Onun sekiz kız kardeşi ve sekiz erkek kardeşi vardır.
Temarin, alıştırmalar. Vahid, bir. İkra vektüb.
Oku ve yaz. Selâsü dalibatin. Üç bayan öğrenci. Erbe'u dalibatin. Dört bayan öğrenci. Hamsü dalibatin. Beş bayan öğrenci. Sittu dalibatin. Altı bayan öğrenciler. Seb'u dalibatin. Yedi bayan öğrenci. Semani dalibatin. Sekiz bayan öğrenci. Tis'u dalibatin. Dokuz bayan öğrenci. Aşru dalibatin. On bayan öğrenci. İsnen, iki. İkra vektüb. Oku ve yaz. Vahid, bir. Fi beytine selâsü gurafin. Bizim evimizde üç oda vardır. İsnen, iki. Fil camiati aşru hafiletin. Üniversitede on otobüs vardır. Selâse, üç. Fi hâzihil medreseti semâni müderrisatin. Bu okulda sekiz bayan öğretmen vardır. Erba, dört. Abbasun lehu seb'u benatin. Abbas, onun sekiz kızı vardır. Hamse, beş. Fi beytine tis'u decacatin. Bizim evimizde dokuz tavuk vardır. Sitte, altı. Fil camiati hamsü külliyetin. Üniversitede beş fakülte vardır. Seba, yedi. Fil müsteşfe aşru tabibatin ve erbe'u mümerridatin. Hastanede on bayan doktor ve dört hemşire vardır. Semaniye, sekiz. Halidun lehu selâsetu ebnâin ve erbe'u benatin. Halid, onun üç oğlu ve dört kızı vardır. Tisa, dokuz. Li hamsetu ihvetin ve sittu ehavatin. Benim beş erkek kardeşim ve altı kız kardeşim vardır. Aşara, on. Fi hâzel kitabi aşaratu durusin. Bu kitapta on ders vardır. Ehade aşar, on bir. Lene erbe'atu e'mamin ve hamsu ammatin. Bizim dört amcamız ve beş halamız vardır. İsne aşar, on iki. Fi beledi hamsü cemiatin. Benim ülkemde beş üniversite vardır. Selâsete aşar, on üç. Fi hâzet dersi semâni kelimatin cedidetin. Bu derste sekiz yeni kelime vardır. Erbeatü aşar, on dört. İndi selâsü mecellatin. Yanımda üç dergi vardır.
Selase, üç. Ecib, cevap ver. Anil es'iletil atiyeti, gelen sorulara, müstamilen, kullanaraktan, el adedel mezkura, anılan sayıyı, beyne gavseyni, iki kavis arasındaki, vahid, bir. Kem ehan leke, senin kaç kardeşin vardır? Li sittetü ihvetin, benim altı kardeşim vardır. İthnen, iki. Kem uhten leke, senin kaç kız kardeşin vardır? Li hamsü ehavetin, benim beş kız kardeşim vardır. Selase, üç. Kem begareten fil hakli, tarlada kaç inek vardır? Fil hakli aşru begaratin, onun içinde on inek vardır. Erba, dört. Kem dalibeten cedideten fil fasli, sınıfta kaç yeni bayan öğrenci vardır? Fil fasli tis'u dalibetin cüdüdin, sınıfta dokuz yeni öğrenci vardır. Kem dabibeten fil müsteşfel viladeti, doğum hastanesinde kaç bayan doktor vardır? Fi müsteşfel viladeti semani dabibetin, doğum hastanesinde sekiz bayan doktor vardır. Kem hafileten fil camiati, üniversitede kaç otobüs vardır? Fil camiati sittü hafiletin, üniversitede altı otobüs vardır. Seb'a, yedi. Kem ibnen leke, senin kaç oğlun vardır? Li erbeatü ebnâin, benim dört oğlum vardır. Semaniye, sekiz. Kem binten leke, senin kaç kızın vardır? Li seb'u benatin, benim yedi kızım vardır. Tisa, dokuz. Kem camiaten fi beledike, senin ülkende kaç üniversite vardır? Fi beledi selâsü camiatin, benim ülkemde üç üniversite vardır. Aşara, on. Kem kitaben indeke, yanında kaç kitap vardır? İndi semaniyetü kütübin, yanımda sekiz kitap vardır. Erba, dört. İkra, oku. El cümelel atiyete, gelen cümleleri, vektübha, ve onları yaz. Me'a kitabel a'dadil verideti, orada geçen rakamları, fihe, orada, bil hurufi, rakamları harflere dönüştür. Vahid, bir. Li e ihvetin ve selâsetü ehavetin, benim dört erkek kardeşim ve üç kız kardeşim vardır. İsnen, iki. Muhammedun lehu hamsetü ebnâin ve semani benatin. Muhammed Onun beş oğlu ve sekiz kızı vardır. İndi aşaretu kütübin ve seb'u mecellatin. Yanımda on kitap ve yedi dergi vardır. Fil müsteşfe tis'u tabibatin ve sittü mümerridatin. Hastanede dokuz bayan doktor ve altı hemşire vardır. İndi erbaatu kumsanin. Yanımda dört gömlek vardır. Lihazihi seyyareti erbaatu ebvabin. Bu arabanın dört kapısı vardır. Seba yedi. Fi hâzihil kelimeti hamsetu hurufin. Bu kelimede beş harf vardır. Fi medresetine semani müderrisatin. Bizim okulumuzda sekiz bayan öğretmen vardır. Tisa dokuz. Fi beytine aşaratu ricalin ve aşru nisain. Bizim evimizde on erkek ve on bayan vardır. Aşara on. Zehebe ebi iler riyadı kable selâseti eyyamin. Babam üç gün önce Riyad'a gitti. Hamse beş. Üktüb yaz. El-e'dade sayıları min selâse ile aşara üçten ona vec'al yap. Küllen minel kelimatil atiyeti aşağıdaki gelen kelimelerden her birini ma'duden lehu onun için bir sayılama yap. Selâsü seyyaratin üç araba. Erba'u seyyaratin. Hamsü seyyaratin beş araba. Sittü seyyaratin altı araba. Seb'u seyyaratin. Semani seyyaratin sekiz araba. Tis'u seyyaratin dokuz araba. Aşru seyyaratin on araba. El kelimatül cedidetü yeni kelimeler. El mecelletü dergi çoğunluğu mecellatün dergiler. İndonezya Endonezya. El harfı harf çoğunluğu hurufun harfler. El kelimetü kelime çoğunluğu kelimatün kelimeler.